Değerli basın, basın emekçileri, saygıdeğer meslektaşlarım. Bir adli yıl açılışı nedeniyle yine bir aradayız. Bugün aynı zamanda Dünya Barış Günü. Bugün de devletlerin savaş politikaları yüzünden başta Ukrayna ve Suriye olmak üzere dünyanın birçok yerinde süren savaş ve iç çatışmalar nedeniyle insanlar yaşamını yitirmekte, şehirler yaşanılmayacak hale gelmekte ve milyonlarca insan göç etmek zorunda bırakılmaktadır. Diyarbakır Barosu olarak savaş ve şiddet olaylarının karşısında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Savaşın, çatışmanın ve şiddetin nedenli sonuç, acı sonuç verdiğini, buna karşılık barışın ne kadar önemli ve elzem olduğunu toplum olarak çok iyi bilmekteyiz. Bu nedenle Kürt toplumu geçmiş yıllarda başlatılan çözüm ve barış süreçlerine büyük bir değer atfetmiş ve destek sunmuştur. Ülkenin hukuk, demokrasi ve insan hakları alanında yaşadığı sorun ve sıkışmışlığın en önemli nedeninin Kürt mesele, meselesinin çözümsüzlüğü olduğu gerçeğiyle hak ve hukuk çerçevesinde adil bir çözüm amaçlayacak yeni bir sürecin başlatılması çağrısında bulunuyor. Sorunların yegane çözüm yönteminin diyalog ve barış olduğuna olan inancımızla tüm hakların Dünya Barış Günü'nü kutluyor ve yaşanabilir bir dünya için devam eden savaşlara karşı uluslararası toplumu göreve davet ediyoruz. Değerli basın emekçileri, geçen yıl adli yıl açılışı vesilesiyle başta mesleki sorunlarımız olmak üzere ülkedeki toplumsal ve hukuki sorunları sıralamış, yeni adli yılda sorunların çözümüne dair beklentimizi ifade etmiştik. Aradan geçen bir yılda çözüm bir yana mesleki sorunlarımız artmış, hukukun üstünlüğü, yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı sorunu devam etmiş, İnsan hakları ihlalleri kesintiye uğramadan yaygın ve sistematik bir hal almıştır. Özetle Türkiye'de toplumun hak ve adalet sorununun bütün ağırlığıyla varlığını, varlığını sürdürdüğü bir yılı da geride bırakmış olduk. Hukukun üstünlüğüne dayalı bir toplumda bireyin ve toplumun en temel güvencesi bağımsız ve tarafsız yargıdır. Türkiye'de kronik bir hal alan yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı meselesi bu dönemin de en önemli sorunudur. Siyasal iktidarın gündemine aldığı dava dosyalarındaki yargılamalarda başta savunma hakkı olmak üzere adil yargılanma hakkı ihlal edilmekte ve insan insanlar ağır cezalara mahkum edilmektedir. Yargılama faaliyeti yapan ve adaleti yerine getirmekle görevli yargı mensuplarının her türlü otorite ve güç odağından bağımsız olmadığı, tam bir tarafsızlık içinde görevini yapmadığı bir düzende hukuk ve adaletten bahsedilmez.
Hukuk sistemimizin, sistemimizin bir diğer kronik sorunu ise zorunlu yargı yetkisi kabul edilmiş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ve yine Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmamasına yönelik ısrardır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş ve Kavala, Kavala kararlarını uygulamamasının ardından yakın zamanda Anayasa Mahkemesi'nin cumartesi insanlarının barışçı toplanma ve gösteri yürüyüşü hakkının ihlal edildiğine yönelik kararı da keyfi olarak hala uygulanmamaktadır. Kişiye ve zamana göre yargı kararlarını uygulamadığınız takdirde hukuk devleti ilkesinden vazgeçmişsiniz demektir. Yargı sistemindeki sorunların yanı sıra temel hak ve özgürlükler alanına yönelik müdahale ve daralma bu dönemde de hız kesmeden ve sistematik şekilde devam etmiştir. İnsanın en te, insanın en temel hakkı olan yaşam hakkı hiçbir koşulda engellenemez ve askıya alınamaz. İnsanların bulundukları her ortamda insan onuruna yakışır bir yaşam sürmeleri bütün insan hakları metinlerinin temelini oluşturmaktadır. Ancak son günlerde ceza infaz kurumlarında yaşanan yoğun hak ihlallerinin yanı sıra hasta mahpusların sürekli gelen ömür, ölüm haberleri kaygı verici bir boyuta ulaşmıştır. Bir kez daha bu can yakıcı sorunun çözümü konusunda ilgilileri göreve davet ediyoruz. Değerli basın emekçileri, ifade özgürlüğü ile seçme ve seçilme hakkı demokratik bir toplumun temel değerleridir. İfade ve medya özgürlüğünün yargı tehdidi ile baskı altına alındığı, ifade özgürlüğünün araçlarından olan toplanma ve gösteri özgürlüğünün engellendiği, seçme, seçilme hakkının ihlal edildiği bir yerde demokrasiden söz edemeyiz. Geçtiğimiz altı yıl içerisinde ifade, toplanma ve gösteri özgürlüğü hakkının engellendiğine ve basın mensuplarının mesleki faaliyetlerinden dolayı yargı tehdidine maruz kaldığına hepimiz tanıklık ettik. Seçme ve seçilme hakkının açık ihlaline yönelik kayyum uygulamaları başta kentimiz olmak üzere birçok il ve ilçede devam etmekte. Son genel seçim, seçimlerde seçilmiş bir milletvekilinin tutukluluğu ise hala devam etmektedir. Diyarbakır Barosu olarak yeni adli yılda ifade ve basın özgürlüğü ile seçme, seçilme hakkına gereken saygının gösterilmesini bekliyor. Toplumsal sorunların çözümü ama, çözümünü amaçlayan, tüm farklılıkları içerisinde barındıran demokratik ve sivil yeni bir anayasanın ertelenemez toplumsal bir ihtiyaç olduğunu da yineliyoruz.
Hiç şüphesiz her adli yıl açılışında bireylerin hak ve adalet mücadelesinin vazgeçilmez unsuru olan avukatlar ile avukatlık mesleğinin sorunlarına, sorunlarının çözümüne dair beklentilerimizi ve taleplerimizi de dile getiriyoruz. Başlarken de belirttiğimiz üzere mesleğimizin sorunları da her geçen gün büyüyerek ağırlaşmaktadır. Bir yandan kaliteli bir hukuk eğitimi sunmayan ve sayıları her geçen gün artan hukuk fakülteleri, diğer yandan meslektaşlarımızın ekonomik sorunları mesleğimizin geleceğini tehdit etmektedir. Avukatlar mesleklerini icra ederken maruz kaldıkları fiziki şiddetin yanı sıra ağır bir ekonomik şiddete maruz bırakılmaktadır. Zira yaşanan ekonomik krize paralel olarak her alandaki ücretlerde iyileştirme yapılmasına karşın hala zorunlu müdafi ücretlerinde yeterli iyileştirme ve yıllardır biriken adli yardım ödemeleri yapılamamaktadır. Ancak bu angaryaya sessiz kalmayacağımız gibi avukatların maruz bırakıldığı ekonomik yoksulluk ve şiddetin yurttaşın hak arama hürriyeti önünde önemli bir engel oluşturduğunu da hatırlatmak istiyoruz. Adil yargılanmanın olmazsa olması ve bağımsız yargının güvencesi olan avukatlar olarak yeni adli yılda stajyer avukatların statü, kamu avukatlarının özlük ve bağımsız çalışan avukatların tüm sorunlarının çözümüyle temel, temel haklarının güvenceye kavuşturulduğu, bağımsız avukatlık faaliyetinin önündeki kurumsal ve yapısal engellerin kaldırıldığı, meslek alanının genişletildiği, avukata yönelik ekonomik ve fiziki şiddeti engelleyecek gerekli mali ve idari düzenlemelerin yapıldığı bir yargı düzenine kavuşmak istiyoruz. Bu vesileyle yargı camiasının yeni adli yılını kutluyoruz. Yeni adli yılda etki bin, etkin bir kovuşturma ile başta katledilen baro başkanımız Tahir Elçi cinayetinin aydınlatılacağı, yargı ve mesleki sorunlarımızın çözüme kavuşacağı, insan hakları ile hukukun üstünlüğüne saygının tam olarak sağlandığı ve herkes için adaletin gerçekleştiği bir yıl olmasını diliyoruz. Geldiğiniz için sizlere de teşekkür ediyoruz.